Merhabalar arkadaşlar hepinize. Coğrafi Tarih kanalından selamlar, sevgiler. ÖSYM tadında genel tekrarlarımız devam ediyor. Hocam bunlar çıkar mı? Başlığı adı altında. Şimdi insanlığın ilk dönemlerine geldik, kavuştuk. Yani burada medeniyetlerden bahsedeceğiz. En önemli olanları zaten bizim burada en çok vurguladığımız uygarlıklar olacak. Bunlarla alakalı çok fazla soru geliyor. Yani özellikle zaten AYT'nin banko sorularından biridir. Yani buradan SOS 1'e girecek arkadaşlara söylüyorum. Kesinlikle bu uygarlıklardan gelecek olan soruyu kaçırmayın. İyi çalışın. Zaten genelde de kolay sorular çıkıyor. Bence burayı atlamamanız gerekiyor. Buradan banko bir sorunuz var. İlk çağ uygarlıkları kısmından diyerek başlayalım. Şimdi öncelikle haritada karşımıza belli başlı uygarlıklar çıkıyor. Hemen kalemimizi seçelim. Evet, şimdi baktığımız zaman burada bizi ilgilendiren en önemli medeniyet tabii ki de Anadolu medeniyeti. Anadolu medeniyetinde karşımıza Hititler, Frigler, Urartular ve Lidya uygarlığı çıkacak. Çin, Hint ve İran medeniyetine baktığımız zaman ise bakın Çin, Hint ve İran zaten Asya uygarlıkları başlığı altında karşımıza çıkacak. Lütfen uygarlıkların hangi başlık altında olduğunu unutmayın. Hint, İran ve Çin uygarlıkları Asya uygarlığı olarak bilinmektedir. Anadolu uygarlıkları da şuraya İyon'u da ekleyecek olursak Hititler, Frigler, Urartular, Lidyalılar ve İyon şeklinde karşımıza çıkıyor. Peki Ege ve Yunan medeniyetinde hangi uygarlıklar var? Burada baktığımız zaman Girit uygarlığı var. Miken, diğer bir ismiyle Aka uygarlığı var. Bir de Yunan uygarlığı var ki zaten işlerinden en önemlisi Yunan uygarlığıdır. Mısır uygarlığı zaten kendi başına özgün bir uygarlıktır. Çok çok önemli bir uygarlıktır. Doğu Akdeniz uygarlığı da bir Fenikeliler, iki İbraniler şeklinde karşımıza çıkmaktalar. Doğu Akdeniz'in de iki tane önemli uygarlığı var. Mezopotamya'ya baktığımız zaman ise Mezopotamya en az Anadolu medeniyetleri kadar değerlidir. Burada da Sümer, Babil, Elam, Akad ve Anadolu'yu yazıyla tanıştıran Asur uygarlığı karşımıza çıkacaktır. Öncelikle bu uygarlıkların hangi başlık altında olduğunu bir bilmenizi istedim. Ondan dolayı böyle bir giriş yaptım. Şimdi artık karşımıza hangi uygarlık çıkacaksa onunla devam edebiliriz. Öncelikle ilk çağ Anadolu uygarlıklarıyla bir başlayacağız. Arkadaşlar Anadolu uygarlıklarını az önce harita üzerinde de saydık.
Şöyle harita, buradaki harita üzerinden de gösterelim. Öncelikle karşımıza bakın. İzmir ve Muğla dolaylarında şehir devletleri şeklinde örgütlenmiş İyon uygarlığı çıkıyor. Bakın burada şehir devletleri şeklinde örgütlendiğini unutmayalım. Şehir devletlerine vermiş oldukları isim de polistir İyon uygarlığının. İyon uygarlığı çok kıymetli bir medeniyettir. Çünkü düşünce özgürlüğüne önem vermiştir. Bakın şuradaki boşluğu da değerlendirelim. Hemen İyon'la alakalı meseleleri yazalım. Ne dedik bir kere? Düşünce özgürlüğü burada çok değerli dedik. Düşünce özgürlüğü de çok önemli bilim insanlarının burada faaliyetler göstermesini sağladı. İşte efendime söyleyeyim Miletli Thales mesela. Thales önemli bir matematikçi ve filozoftur aynı zamanda. Bu bilimsel gelişmeler ilk çağın Rönesans dönemini Anadolu'da veyahut da işte Ege bölgesinde yaşattı. Yani ilk çağın Rönesans dönemi İyonlar sayesinde burada ortaya çıktı. Mesela bakın bu çıkabilecek bir soru. İlk çağın Rönesans dönemini aydınlatan uygarlık aşağıdakilerden hangisidir diye. İyon bu şekilde karşımıza çıkabilir. Ne dedik? Şehir devletleri şeklinde örgütlenen bir uygarlıktır dedik. Şehir devleti varsa zaten bu net bir soru kalıbıdır. Siyasi birlik yoktur arkadaşlar. Çünkü siyasi birlikten kastımız da burada tekliktir. Siyasi teklik. Yani tek bir devletin hepsini kendi çatısı altında toplamasıdır. Uygarlıklar da burada, daha doğrusu bu uygarlık şehirleri birer devlet olarak, birer ülke olarak gördüğü için siyasi manada bir birlik kuramamıştır. İyon uygarlığı kolonicilikle uğraşmıştır. Yani deniz ticareti yapmıştır, deniz koloniciliği yapmıştır. Bu sayede de çok zengin bir uygarlık haline gelmiştir. Bütün zenginliğini de bilim insanları için kullanınca ortaya düşünce özgürlüğü çıkmıştır. Düşünce özgürlüğü de dediğimiz gibi ilk çağın Rönesans döneminin yaşanmasını sağlamıştır. İlk hastanenin burada ortaya çıktığını biliyoruz. Bakın hastanenin kapısında da şey yazıyormuş. Buraya Hades giremez şeklinde yazıyormuş. Hades bunlarda ölüm tanrısıdır. Demek ki o kadar kendilerine güveniyorlar ki tıp konusunda hani buraya gelen kişi ölmez manasında bir mantık burada sergiliyorlar. Yapmış oldukları bu tıp merkezinin ismi de Asklepion Tıp Merkezi'dir diyoruz. Yine bu da aklımızda olsun. İyon uygarlığı bu şekilde arkadaşlar. İzmir ve Muğla çevresinde dediğimiz gibi şehir devletleri şeklinde örgütlenmiştir. İyon uygarlığının bir başkenti yoktur arkadaşlar. Çünkü şehir devletleri şeklinde örgütlenen uygarlıklarda başkent diye bir şey olmaz. Çünkü merkeziyetçi bir yönetim yoktur. İyonların hemen yanında bulunan uygarlıktan devam edelim. Lidyalılar burada bizim için önemli bir uygarlıktır. Lidya'nın başkenti var arkadaşlar. Sart dediğimiz bölge yani Manisa Salihli.
Manisa bölgesi Ege'de. Yine bir Ege uygarlığı, bir Batı Anadolu uygarlığıdır Lidyalılar. Geçen senenin de çıkmış sorusudur. ÖSYM dedi ki işte hangisi Anadolu medeniyetlerine ait bir özelliktir dedi. Ve Lidya'nın zaten tarihe sunmuş olduğu önemli katkılarından biri olan parayı sordu. İlk madeni parayı yapan uygarlıktır. İlk madeni parayı yaptı. Paranın ismi de elektrumdur arkadaşlar. Elektron veyahut da elektrum karşısında şeklinde de karşımıza çıkabilir. Peki parayı bulunca neyi bitirmiş oldular? Bakın para çıkınca ortaya takas bitmiş oldu. Yani şurası biraz değişik oldu. <laughs> Hemen sileyim. Takasa dayalı ticareti Lidya uygarlığı bitirmiş oldu. Hani o ihtiyaç fazlasından ötürü ortaya çıkan takas ticareti vardı ya. Onu Lidyalılar bitirmiş oldu ve para sayesinde ticaret başka bir boyut kazandı. Yine Kral Yolu buradan geçiyor arkadaşlar. Kral Yolu'nun kimin tarafından yaptırıldığı hala muamma. Yani 9. sınıf kitabında Persler diye geçiyor. 5. sınıf MEB kitabında bakıyorsunuz Lidya diye geçiyor. Yani bir kafa karışıklığı söz konusu bu manada. Ama siz yine de Kral Yolu'nun Lidya'dan geçtiğini muhakkak bilin. Kral Yolu sayesinde zengin olmuşlardır. Kral Yolu da İranlıların önemli bir şehri olan Sus'tan başlar ta Manisa'daki Sart bölgesine kadar erişir. Yani çok uzun bir ticaret yoludur. Lidyalılar ülkelerinde ücretli askerlik uygulamalarına yer vermişlerdir. Zaten parayı da o şekilde buldukları tahmin ediliyor. Yani askerlerin maaşını ödemek için madenden bu yuvarlak disk şeklindeki paraları yaptıkları da söyleniyor. Yani paranın bulunuş hikayesi de bu şekilde karşımıza çıkıyor. Gelelim Frig uygarlığına. Başkentleri Gordiyon. Şimdi artık İç Anadolu'ya doğru yavaşça girdik. Gordiyon dediğimiz bölge Ankara'nın Polatlı bölgesi. Yani bunların merkezi Ankara'dır. Ankara Polatlı. Frigler çok çok önemli bir uygarlıktır arkadaşlar. Frig deyince aklımıza bir kere en başta ne gelir? Tarım gelir. Tarımcı bir uygarlıktır. Çünkü Friglerde öküz öldürenin, saban kıranın cezası ölümdür. Yine aynı zamanda en önemli tanrıları bereket tanrıçası Kibele'dir. Bu iki özellik Friglerin tarımcı olduğunu bize net bir şekilde kanıtlıyor. Ne dedik? Tarımcıdır dedik. Kibele'yi ve burada ölüm cezasını unutmamak gerekiyor. Öküz öldürenin, saban kıranın cezası ölümdür diyoruz. Friglerde böyle bir kanuni uygulama da vardır. Peki başka neler yapmıştır Frigler? İlk hayvan hikayelerini yazmışlar arkadaşlar. İlk fable'lar burada ortaya çıkmış. Fibula adını verdiğimiz bir çengelli iğne yapmışlar. Fibula. Yine fable dedik, fibula dedik. Tapates adını verdiğimiz halı ve kilimler bu uygarlıkta ortaya çıkmıştır. Tapates. Demek ki dokumacılıkta da gelişmiş bir uygarlıktır. Fibula, fable ve tapatesi Frigler adına unutmamak gerekiyor. Bir de burada tabii bereket tanrıçası Kibele'yi de unutmamak lazım. Tümülüs adını verdiğimiz tepe mezarlar bu uygarlıkta çok yaygındır. Tümülüslerin bu kadar yaygın olması da ahiret inancının net bir şekilde bu uygarlıkta görüldüğünü bize gösteren önemli bir donedir. Ahiret inancı var demek ki Friglerde. En önemli kralları arkadaşlar Kral Midas'tır. Burada kalemin azizliğine uğradık. Düzgün bir şekilde yazamadım. Kral Midas, eşek kulaklı Midas olarak da biliniyor. Rivayete göre ülkede olup biten her şeyi çok hızlı bir şekilde öğrendiği için, duyduğu için bu adamda eşek kulağı var şeklinde böyle bir yakıştırmada bulunmuşlar. Ama çok çok da önemli bir kralmış gerçekten de. Kral Midas devlete en önemli, daha doğrusu uygarlığa en önemli çağlarını, dönemlerini yaşatmış bir kraldır. Kral Midas diyerek Friglere burada bir nokta koyalım. Şurayı bir iyice temizledikten sonra diğer uygarlıklardan da bahsedelim. Herhalde evet, buralar kalıcı oldu. Çok silemiyoruz. Ama biz buradaki boşluklardan devam ederiz. Evet, geldik şimdi Hitit uygarlığına. Şimdi arkadaşlar Hititlerin başkenti Hattuşaş'tır. Hattuşaş'ta bildiğiniz Çorum. Burada örgütlenmiş fakat çok çok geniş bir alana yayılmış bir uygarlıktan söz ediyoruz. Bir kere Hititlere ait bir Pankuş Meclisi vardır. Onu unutmamak gerekiyor. Bu Pankuş Meclisi'ne Tavananna adını verdiğimiz kraliçeler de katılabiliyor. Bu da demek ki Hititlerin kadına değer verdiğini bize gösteren unsurlardan biri oluyor. Pankuş Meclisi soylulardan oluşan bir meclistir. Onu da unutmayalım. Tavananna adını verdiğimiz kraliçeler de katılabiliyor. Hititler arkadaşlar ilk medeni kanunu yapan uygarlıktır. İlk medeni kanun, yani aile işlerini, miras, boşanma işlerini düzenlemişler ve tarihteki ilk medeni kanunu ortaya çıkarmışlar. Daha sonra ilk ceza kanununu oluşturan uygarlıktır.
İlk ceza kanununda da kasten adam öldürme ile kaza ile adam öldürmeyi birbirinden ayırmışlardır. Bu şekilde de dünya tarihine geçmişlerdir. Yine Hititlerde kolektif ceza uygulaması vardır. Bu uygulamaya göre siz bir suç işlediğiniz zaman sizinle beraber ailenize de ceza veriliyor. Hititlerde böyle bir uygulamanın olduğunu unutmayalım. Hititler tarihte bilinen ilk yazılı anlaşmayı imzalamışlardır arkadaşlar. Kadeş Anlaşması Mısır uygarlığıyla yapmış oldukları savaştan ötürü imzalanan bir anlaşmadır. Kuzey Suriye topraklarını iki uygarlık ele geçirmek istemiş. Yenişemeyince barış anlaşması imzalamışlar. Anlaşma bir kağıdın üzerine değil de bir kil tabletin üzerine yapılmıştır. Bunu unutmamak lazım. Tarihte bilinen ilk yazılı anlaşmadır bu. Çıkabilir karşımıza. Daha sonra Hititler sayesinde Anadolu'ya bin tanrı ili denmiştir. Çok hoşgörülü bir uygarlık olduğu için, bütün dinlere izin verdiği için, insanların kendi inancını yaşamasına izin verdiği için bu dönemde Anadolu'da birçok tapınak yapılmış. Bundan ötürü de Anadolu bin tanrı diyarı, bin tanrı ili olarak adlandırılmış. Hititlerin görüyorsunuz yani çok fazla önemli özelliği var. Peki bu uygarlık ne yüzünden yıkılmıştır diye soracak olursanız Ege göçleri yüzünden yıkılmıştır arkadaşlar. Ege göçleri çok yüksek manada, yani çok büyük bir insan topluluğunun Mısır'a ve Ege'ye doğru yapmış olduğu şeylerdir, göçlerdir. Deniz toplulukları hareketi olarak biliniyor. Ege'den işte Anadolu'nun içlerine Mısır'a kadar uzanan bir göç hareketi. Mısır çok kuvvetli olduğu için, etrafı çöllerle ve denizlerle kaplı olduğu için Ege göçlerinden etkilenmemiştir. Fakat Ege göçleri sonucunda Hitit uygarlığı son bulmuştur, yıkılmıştır diyebiliriz. İlk bakışta Hititlerle alakalı aklımıza gelen özellikler bunlardır. Hititler de yine karşımıza çıkabilir. Unutmamak lazım. Tabii Hitit demişken analları da unutmamak gerekiyor. Arkadaşlar Hititlerin anal adını verdiğimiz yıllıkları vardır. Tanrı'ya hesap vermek için bir yıl boyunca ne yaptılarsa bu yıllıkların içerisine yazarlar. Tabii bu yıllıklarda Tanrı'ya hesap verdikleri için doğru, iyi, kötü, yanlış ne varsa her şeyi yazdıkları için objektif tarih yazıcılığını da bir nevi başlattıklarını biliyoruz. Yani Hititler yazmış oldukları tarih kitaplarında objektif davranmışlardır. Unutmamak gerekiyor. Geldik Anadolu'daki son uygarlığımıza. Anadolu'daki son uygarlığımız burada Urartu'da olacaktır. Urartuların başkenti Tuşpa'dır arkadaşlar. Yani bugünkü Van'dır. Van topraklarında kurulmuş bir uygarlıktır. İlk etapta savaşçı olduklarını söylemek mümkündür. Neden savaşçı olduklarını söylüyoruz? Çünkü en önemli tanrıları Haldi'dir.
Yani bütün işlerini savaş tanrısı Haldi adına yapıyorlar. Bakın mesela Friglerde en önemli tanrı bereket tanrıçasıydı. Bak buradan tarımcı olduklarını anlıyoruz. Urartuların en önemli tanrısı savaş tanrısı Haldi olduğuna göre onların da savaşçı olduğu buradan çıkıyor. Savunmacı bir uygarlık. Bulunduğu bölgeyi savunan bir uygarlık. Nereden biliyoruz? Kale mimarisinden biliyoruz arkadaşlar. Yani Van Kalesi, Altıntepe Kalesi, Çavuştepe Kalesi Urartu uygarlığına ait önemli kalelerdir. Demek ki bulundukları yeri savunmaya çalışmışlar. Çünkü bulundukları yer göç yolları üzerinde, ticaret yolları üzerinde bir yer olduğu için sık sık istila tehlikesiyle karşı karşıya kalmışlar. Bu da onları savaşçı ve savunmacı yapmıştır. Urartulara baktığımız zaman Şamran adını verdiğimiz su kanalları da yine onların yapmış olduğu önemli meselelerden biridir. Bu su kanalları Urartuların bu bölgede kısıtlı da olsa tarım yaptıklarını da gösteriyor. Yani normalde bölge çok tarıma elverişli bir bölge değil, dağlık bir bölge. Ama yine de böyle buldukları yerlerde tarım yapmışlar. Yapmış oldukları su kanalları günümüze kadar da gelmiştir. Urartular bu manada da önemli bir uygarlıktır. Urartuların da ilk bakışta aklımıza gelen özellikleri bunlardır. İlk çağın Anadolu uygarlıkları bu şekildedir. Bir sonraki videomuzda Mezopotamya uygarlıklarıyla devam edeceğiz. O zamana dek kendinize iyi bakın.